Pekala. Sen kendine ne isim verirsin?
Antonio Montana. Ya sen? Sana ne derler?
Dilimizi nereden öğrendin Tony?
Aa, okulda. Babamdan. O Amerikalıydı. Şurada olduğu gibi. O bir Yankee'ydi. Aa, bütün filmleri seyrettim. Orada öğrendim. Aa, Humphrey Bogart, James Cagney. Hep onlar gibi konuşurdum. Böyle öğrendim. Her zaman biliyordum. Bir gün Amerika'ya geleceğimi biliyordum.
Baban şimdi nerede?
O öldü, öldü. Bir yerlerde öldü.
Peki annen?
O da öldü.
Küba'da ne çeşit bir iş yaptın Tony?
Aa, şunu bunu yapardım. Ben bazı inşaat işleri, değişik şeyler yaptım. Ordudaydım.
Aha. Ha, burada ailenden kimse var mı Tony? Kuzenler, kayınbirader falan.
Hayır, kimse yok. Herkes öldü.
Hiç hapse girdin mi Tony?
Ben mi? Hapis mi? Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Akıl hastanesinde bulundun mu Tony?
Evet, tekne buraya gelirken.
Peki ya homoseksüellik Tony? Sen erkek sever misin? Bir kadın gibi giyinmeyi sever misin?
Bu adamın derdi ne ha? Benim ne olduğumu sanıyor?
Sadece sorulara yanıt ver Tony.
Tamam. Hayır. Tamam mı? Kesinlikle hayır. Hayır.
Tutuklandın mı?
Hayır.
Serserilikten, marihuanadan, eroinden, kokainden.
Hayır, asla. Hayır. Hayır. Hayır.
Peki bu güzel yarayı nasıl kazandın sert adam, kadın mı?
Bunu kadının yapmasını çok isterdim. <laughs> Biliyor musunuz, daha çocuktum.
Hı hı.
Başka çocuklarda da görebilirsiniz.
Hı hı.
Her zaman olur.
Ya bu?
Ha, o mu? O benim sevgilim için.
Sevgilin mi? Saçma. Biz bunlardan bir sürü gördük. Bu hapiste olan adamlara vurulan bir çeşit damga. Yabanın anlamı cinayet ya da öyle bir şey. Bu yeni bir şey. Bize söyleyecek misin Montana, yoksa gözlem merkezine mi gitmek istersin?
Tamam, beni yakaladın. Ben bir kere dolar satın almaktan hapse düştüm. Büyük işti. Çok büyük bir iş.
Bu çok komik Tony.
Hayır, bu doğru. Bir Kanadalı turisti.
Önce ne yapmamızı istersin? Çıkarın onu buradan.
Hey, Castro'yu düzeyim.
Hadi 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 yürü hadi direnme hadi.
Bırakın beni, bırakın beni. Bırakın da adamla konuşayım.
Hadi.
Komünist falan mısın ha? Hayatın nasıl ha? Hayatın nasıl? Her zaman sana ne düşüneceğini söylerlerse nasıl hissedersin, ne yaparsın, ne düşünürsün? Kendini herkes gibi koyun gibi hissetmez misin ha? Söylesene. Mä, mä.
Bu pisliği dinlemek istemiyorum.
Sen de günde 8 saat çalışırsın ama bir şey satın alamazsın. Hiçbir şeyin olmaz. Sürekli peşinde adam olması ne demek bilir misin? Her hareketine bakarlar. Her şeyini gözlerler.
Her söylediğin dinlerler. Her binada dışkılamak istersin. Günde 3 kere ahtapot yedim. Lanet olası ahtapot kulaklarımdan çıkıyordu. Ve lanet Rus ayakkabıları ayaklarımı mahvediyordu. Ne istiyorsun ha? Orada kalmamı mı istiyorsun? Hey, ben bir fahişe değilim. Ben pislik bir hırsız da değilim. Benim adım Tony Montana ve burada Küba'dan kaçan politik bir mahkumum. Ve ben lanet insan haklarımı tıpkı Başkan Jimmy Carter'ın dediği gibi istiyorum, tamam mı? Bu haklarımı.
Carter bu insan hakkını görmeliydi. O çok iyi. Sen ne dersin?
Söylediği bir tek lafa bile inanmadım. Sanırım sen de öyle. O lanet Castro bu pislikleri bize postaladı. Onu özgürlük kasabasına yollayın. Onu iyice incelesin.
Hadi buradan çıkalım.
Bir dakika. Bir şey biliyor musun ha? Beni istediğin yere yollayabilirsin. Oraya, buraya, şuraya, benim için hiç fark etmez. Bana yapabileceğin hiçbir şey yok. Ben Tony Montana'yım. Castro bile bir şey yapamadı.
Hadi çıkalım dedim.